Seçim genel kurulumuz öncesi seçim çalışmalarınız için Mersin'de bulunuyorsunuz. Ben bu tarafı size bırakayım.
Fenerbahçe raydan çıktı. Raydan çıktı. Fenerbahçe sportif anlamda başarılı olmadığı gibi başka mecralara kayıyor. Bilmiyorum, görüyor musunuz? Biz çok görüyoruz. Bundan dolayı arkadaşlarla karar verdik. Bu raydan çıkan vagonu raya yine oturtup devam etmesini sağlayalım diye. Başkanlığım sürecince borç şu kadardı, bunlar böyle yaptılar, böyle ettiler demeyeceğim. Konuşmayacağım yani. Böyle şeylerle işimiz yok bizim. Biz başarılı olma mecburiyetimiz şampiyon olmamız lazım. Şampiyon olmazsak hepimiz üzüleceğiz. Daha çok üzüleceğiz. Onun için tek vaadimiz şampiyon olmak. Şampiyon yapmak, şampiyon yapmak. Tarih şampiyonları yazar. Tarih ikincileri yazmaz. Biz Mourinho'ya gittik. Ben kendim Önder Bey'le gittim, konuştum. Ondan sonra da arkadaşlar gittiler. Önder Bey'le Mahmut Bey gittiler, konuştular. Ve belli bir noktaya geldik. Bunlara çağrı yaptım, hatırlarsınız ilk konuşmamda. Gelin bedelini beraber ödeyelim. Beraber bu işi yapalım, halledelim diye. Neyse akıllarına gelmiş, gitmişler, konuşmuşlar. Tamam mı? Onlar da işte bana da sordu öbür taraf. Ya, gerekse imzalayın dedim yani. Çünkü onlar yetkili, bizim yetkimiz yok şu anda. Onlar da galiba Mourinho'yu talip olmuşlar. İyi bir haber. <laughs> Yani Fenerbahçe'ye İsmail Kartal'dan sonra Mourinho. Hepimiz çok mutluyuz. Güzel işte bak diyorum. Kim gitti konuştu?
Doğru yolu buluyorlar yani.
Öyle imzalamışlar galiba.
Ya imzaladı, söylediler bana.
Öyle.
Yani öbür taraf söyledi, imzalayın dedi. Ne fark edecek? Ben seçildim, gel diyeceğiz. Onlar seçildi, onlar devam edecek. Yani öbür Genel sekreter ilk konuşmamda, Windham'da söylemedim mi? Gelin beraber gönderelim, imza attıralım, adam çalışmaya başlasın. Bu yeni geldiler, söylediler, tamam dedik, yapın dedik. İmzalayın. Sonuçta seçilirsek bir çağıracağız, gel diyeceğiz. Fark etmez. Şimdi bak bir çıktık, rüzgar esmeye başladı. Yani her şeye, o oyuncuya gidiyorlar, buna gidiyorlar, işte antrenöre. Tamam, yoksa kafalarında ya İsmail Kartal ya da şey vardı, milli takımın antrenörü İtalyan. Şimdi büyüttük şeyleri. Tamam mı? Onun için bana teşekkür etmelisiniz. Bilin yani.
Ya ben dedim ki ben anlaştım, ben konuştum, ben anlaştım. Bunlar gittiler, bana sinyal verdiler. Hadi yapın imzalayın dedim ya. Yarın biz seçilirsek kim onlar şey yapacak? Ben imzalasaydım, onlar seçildi, ne olacaktı değil mi? Onun için problem yok. Önemli olan Fenerbahçe. Fenerbahçe'ye geliyorsa problem yoktur. Ben o stat'tan giderken beni yuhalamadınız mı? Utanmadınız mı? Utanmadınız mı? Bak içimdekileri dökmüyorum. İçimdekileri dökmüyorum. Ben orada giderken 20 sene bu kulüp için gidip hapis yattığımda orada hakimine, savcısına seni atarız, ederiz dedikler, sen kimsin lan beni atacak diyen adamı siz yuhalayarak gönderdiniz. Onun için bana bir şey konuşmaya sizin hiçbir hakkınız yok. Bak bugün ben yine buna rağmen, bak buna rağmen ben kendimi feda ederek geliyorum. Bak ben kendimi feda ederek geliyorum. Çünkü Fenerbahçe yanlış yola gidiyor. Bunu önlemek için geliyor. Şimdi bununla hiç bir şey olmamış gibi ya elini sık bilmem ne. Ya elini sıksan ne olacak, sıkmasan ne olacak ya? Bu görüntü olur yani. Kalben kırığım size. Kalbim kırık. 20 sene yaptıklarımın karşılığı bu mu olmalıydı ya? Hiçbir gün söylemedim. Bak ilk defa bugün konuşuyorum.